Hazırlık maçında Spor Toto Süper Lig lideri Fenerbahçe, PTT 1. Lig ekiplerinden Alanyaspor'la Alanya Oba Stadı'nda karşılaşıyor. Diego ile atak geliştiriyor Fenerbahçe. Diego'nun pası Alper'in çapraz pozisyonda vuruşunda top kaleci Haydar'da kaldı. Bu pozisyondan sadece bir dakika sonra Bruno Alves savunmanın arkasına gönderdiği top Gökhan'ın vuruşundan sonuç alamıyor Fenerbahçe. 13. dakikadayız. Diego Ribas serbest vuruşu kullanıyor. Diego'nun ortası Selçuk'tan sekti top. Arka direkte Gökhan Gönül düzgün bir vuruşla topu ağlara gönderiyor ve Fenerbahçe Alanyaspor karşısında 1-0 öne geçiyor. Selçuk'tan seken top arka direkte boş pozisyonda olan Gökhan'ın önünde kaldı ve Gökhan Gönül düzgün vuruşuyla Fenerbahçe'yi 1-0 öne geçirdi. 15. dakika Caner'den orta, Meireles'ten gelişte bir vuruş. Kaleci Haydar topu güçlükle kornere uzaklaştırdı. Portekizli Yıldız'dan güzel bir şut ancak sonuç çıkmadı. 27. dakikada Emre'nin kullandığı serbest vuruşta Adem topu ağlara gönderdi ve karşılaşmaya 1-1'lik eşitlik geldi. 30. dakika Bruno Alves'in serbest vuruşunda top direğin üstünden oyun alanının dışına çıktı. Sezon başında Roma ile oynanan hazırlık maçında benzer bir noktadan gole imza atmıştı Bruno Alves. Bir kez daha serbest vuruşta topun başında. Top bu kez kaleci Haydar'da kalıyor. İlk yarıda artık son bölümdeyiz. Deniz'in vuruşundan sonuç çıkmıyor. İki takım soyunma odasına bir birlik eşitlikle gittiler. İkinci yarı öncesinde Alanyaspor Başkanı ve Fenerbahçe Alanya Şubesi Başkanı Hasan Çavuşoğlu, Alanya Belediye Başkanı Adem Murat Yücel ve Alanya Kaymakamı Hasan Tanrıseven, Fenerbahçe Spor Kulübü Genel Sekreteri ve Basın Sözcüsü Sayın Mahmut Uslu, Futbol Takımı Teknik Direktörü İsmail Kartal ve Futbol Takımı İdari Menajeri Hasan Çetinkaya'ya bu karşılaşmadan dolayı bir teşekkür plaketi takdim ettiler. İkinci yarının ilk dakikası Alper'in falsolu vuruşunda top üst direkten geri geldi. Raul Meireles'ten güzel bir pas. Alper falsolu vuruşunda direği geçemiyor. Şanssız an Alper Potuk için. Bruno Alves'den yine savunma arkasına doğru uzun top. Emanuel Emenike çapraz pozisyonda vuruşunda sonuç alamıyor. Ataklarına devam ediyor Fenerbahçe. 63. dakika dikkatle izliyoruz. Diego Ribas, Diego Ribas ve harika bir gol. Brezilyalı yıldızıyla 63. dakikada Alanyaspor karşısında bir kez daha öne geçiyor Fenerbahçe. Kendi ekseni etrafında döndü. Sonrasında sert ve etkili bir şut Diego Ribas'tan. Fenerbahçe maçta 2-1'lik üstünlüğü yakalıyor Alanyaspor karşısında Brezilyalı yıldızının kaydettiği bu güzel golle.
Fenerbahçe yine atak geliştiren taraf. Caner'den savunma arkasına güzel bir pas. Emenike çapraz pozisyonda vuruşunda top yan filelerde kaldı. Maçta artık son bölümdeyiz. Semih'in pası. Topu ağlara gönderen oyuncu Burak. İkinci yarıda oyuna dahil olan iki oyuncusunun geliştirdiği atakta Alanyaspor takımı maça 2-2'lik eşitliği getiriyor. Duraklama anlarındayız. 90+4. dakika. Caner'in pası. İkinci yarıda oyuna dahil olan Uygar bıraktı pasını. Selçuk'un vuruşunda top direğin yanından oyun alanının dışına gitti. Kalan bölümde başka gol olmuyor. Hazırlık maçında Fenerbahçe Alanyaspor'la 2-2 berabere kalıyor.